Biliyorum kardeşin için yaptın. İntikam almak için yaptın.
Metehan'ı cezaevine götürecekler.
Oğlumun yeniden cezaevine girmesine nasıl izin verirsiniz?
Oğlunuzun parmak izi bulunan demirde ölen Cuma'nın DNA'sı çıktı.
Belki Cuma'nın yapmadığı gibi abin de yapmamıştır.
Cevdet Dağıstan da sana yardım ediyor değil mi? Arkanda o mu var?
O da biliyor.
Aklı başında adaleti temsil eden bir hakim bunu nasıl yapar? Bizde bu silah çıktı mı? Patlar. Oğlunun yaptığını öğrenemeyeceğim mi sandın hakim bey?
Hakim yeni bölümüyle pazartesi akşamı ATV'de.